Tabii her taraf çöl. Biz de sabah namazını kıldık, yola çıktık. Çölde kıldım namazımı. Çok güzel oldu. Toprağın üstünde kıldım gerçekten de. Şöyle çıkardım çoraplarımı. Yani böyle araç kullanırken her gün bir doğa manzarası, doğa harikasıyla karşılaşmak insana ayrı bir mutluluk veriyor. Çok hoş. Kaliforniya'da güneş doğuyor. Muhteşem bir manzara. Şu dağın ardından çıkacak birazdan. Neyse, bizim için önemli olan böyle bir doğa olayının subhanallah Allah-u Teala'nın her gün gerçekleştirmesi. Yani her gün aslında yeni bir gün, yeni bir enerji, yeni bir güzellikle hayata bakmak lazım. Çünkü bu güneş hep doğacak, batacak. Biz ölsek de yaşasak da hani madem ölüm ve yaşam gerçeği diye bir şey var, o zaman bu gerçekleri kabul ederek mutlu bir şekilde yaşamak en doğrusu olur. Bütün insanlık adına. Böyle güzel bir sahneyi yakaladığım için de çok mutlu oldum. Güneşin doğuşunu bizzat kendim çekiyorum. Normalde hep böyle başka yerlerden izlemiştik. Yavaş çekim falan ama şimdi kendimiz yakaladık. Çok güzel oldu. Evet, tam şu anda güneş ucunu gösterdi. Gördünüz mü? Şu anda dağın arkasından Yukarı doğru çıkmaya başladı. Tabii ben yukarı doğru diyorum ama dünya dönüyor. İşte dünyaya göre aşağı dünya dönüyor. İşte <laughs> aslında yerinde duruyor. Dünya yukarı çıkıyor falan. Böyle de düşünebilirsiniz. Bir ara bir adam şey demişti. Aslında dünya dönmüyor. Güneş dünyanın etrafında dönüyor demişti. Onun da kendi çapında kendine göre bazı delilleri falan vardı. O geldi aklıma. Yani sonuçta adam savunuyor bir şeyleri. Bize ders kitaplarında öğretilenlerin hepsi doğru değil. Gibisinden bir şeyler anlatmıştı. Onun da kendi delili vardı yani. Evet, tam olarak şu an güneş çıktı. Harika bir manzara yakaladık. Evet arkadaşlar, takipte kalın. Daha yeni daha güzel videolarla birlikte olacağız inşallah. Hepinizi seviyorum. Bay bay.